Değerli kardeşlerim, aleyhissalatu vesselam Efendimiz huffetil cennetu bil mekârih ve huffetin nâru bi'ş-şehevâti. Cennet hoşa gitmeyen şeylerle kuşatılmıştır. Yani nefsinin hoşuna gitmeyen şeyler. Ne yapıyor nefsin? Sana efendim işte şunu yap, yok bunu yap diye söylüyor. Eğer sen bunları yapmazsan o zaman cennete girersin. Peki cehennemse şehvetlerle kuşatılmıştır. Sen şehvetine tabi olacak olursan o zaman ne olur? Cehenneme girmen kolay olur. Bizler ne yapacağız? İslamiyet'in getirmiş olduğu kuralları İslami çerçeveler içerisinde kullanmaya çalışacağız. Yani eğer bir şey yasaksa, yasaksa ondan uzak duracağız ki cenneti kazanacağız. Peki hoşumuza giden bir şey ama İslami açıdan yasaksa onu yapmayacağız ki cehenneme, gir, cehenneme girmemek için. Bunun için cenneti kazanacağımız şeyleri yapmaya, cehennemden de, cehenneme bizi götürecek şeylerden de uzak durmaya gayret edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.